Şimdi derneğimizin fahri üyelerinden aramıza katılan sevgili Pınar Kaçar'la beraberiz. Pınar'cığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Biraz bize kendini tanıtabilir misin? Nereden çıktı bu dernek? Nereden böyle fahri üye olayım de, diye düşündüm bu derneğe?
Elbette. bin dokuz yüz doksan altı yılında, e, rahmetli Akın İran'ın asistanlığıyla, e, voleybolla tanıştım. Kendisiyle uzun yıllar çalışınca yirmi yılda Türkiye Milli Olimpiyat Komitesi'nin organizasyonlarına destek verdim. E, sahada hiç top sürmedim ama, e, voleybola farklı yönlerden desteğim oldu. E, Suzan Hanım ve, e, Müfit Hanım'ın da tavsiyesi üzerine derneğe üye oldum. Çok teşekkür ederim kabul ettiğiniz için.
Ben tabii e, çok sevinçliyim çünkü e, gerçekten e, hem Akın abinin e, bize bir armağanısın voleybola bu anlamda. Tabii ki sevgili Suzan da bu anlamda çok e, değerli bir e, kardeşimizi bize kazandırdı. Peki e, Pınar'cığım, bu dernekle ilgili düşüncelerin nedir e, ve beklentilerin nedir aynı zamanda böyle bir oluşumdan?
Ya, bu dönemde gerçekten zoru başardığınızı düşünüyorum ve gerçekten kutluyorum sizi. E, iki kişinin bir araya gelmesi bu devirde bu kadar zorken çok güzel bir dernek, çok kaliteli insanların bir araya geldiği, kıymetli insanların bir arada olduğu bir oluşum.
Hı hı.
E, gayet de, e, mutluyum aranızda olduğum için. E, yaptığınız, e, işler, organizasyonlar, geleceğe bırakmak istediğiniz dijital kütüphanenin kıymeti çok önemli. Bu konuda da her şekilde desteğe hazırım.
Çok teşekkür ediyorum Pınar'cığım, yanımızda olduğun için.
Hı hı.
Seni tanımaktan mutluluk duyduk.
Ben teşekkür ederim. Yolumuz açık olsun.